Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün Akrep Burcu için açılım yapacağız. Sevgili akrepler, yükseleni Akrep, Güneş Burcu ve Ay Burcu Akrep olan arkadaşım. Nisan ayı tarot açılımı yapacağız arkadaşlarım. Nisan ayında sizi neler bekliyor buna bakacağım. Ee, şöyle güzel enerjilerinizi bana bir gönderin. Bu arada e, videoyu sardırıp izleyen arkadaşlarım da muhakkak var biliyorum ama öncesinde lütfen şunu dinlemenizi istiyorum. Bütün açılımlarım abonelerime ve beğeni atan arkadaşlarıma özeldir. Ee, sizler de niyetimize dahil olmak için abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdi bakıyorum, takip ediyorum arkadaşlar. Hakikaten izlenme sayıları çok güzel. Ee, hakikaten izlenme süresi de çok güzel. Ee, olumlu olarak konuşanlar, güzel yorum yapanlar, muhteşem dönüşler hepsini görüyorum ama beğeni sayıları çok az. Ee, alma verme dengesinde kalmak adına, emeğime saygı adına lütfen beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Hadi bakalım akrepler. Ee, bakalım Nisan ayında sizi neler bekliyormuş. Bütün abonelerimin niyetine diyorum ve başlıyorum Akrep Burcu'm. Adaletle açtık. Sevgili akrepler. Kupa altılısı, asa altılısı, kupa şövalyesi, asa dörtlüsü, asa onlusu ve asa dokuzlusu ve büyücü. Sevgili Akrep Burcu'm, <clears throat> bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım, öncelikle e, Nisan ayında e, yani şimdi nasıl anlatabilirim bunu? Senin aklını başından almış, seni hakikaten üzmüş, incitmiş bir kişi var. Şimdi bu yeni girdiğin bir ortamda olabilir. Nasıl olabilir? Yeni bir işe girmişsin ya da evlisindir, ailece bir yere gitmişsindir, yeni bir ortam ya da yeni evlenmişsindir. Ne bileyim, yeni bir ortam, tanımadığın, yabancı bildiğin ya da tanıdığın ama yabancı olduğunu hissettiğin bir ortam olabilir. Şimdi bu ortamda birileri seni kırmış, birileri seni incitmiş, birileri seni üzmüş. Ee, aslında bu durumu umursamıyor gibi görünsen de e, hakikaten kafaya takmışsın. Şimdi bu konuyla alakalı kızgınlığın olan bir kişi var. E, kırıldığın bir kişi var. Bu kişiyle alakalı bir adalet istiyorsun. Ve adalet kartı en başta geldi. Diyor ki on birli bir vakit. on birli bir vakitte hakikaten şurada canının yanmasıyla alakalı mevzuda bir adalete şahit olacaksın. Ee, birilerinin kırdığı, seni kırdığı yerden kırıldığını göreceksin dedi. Ve asa dörtlüsü ve kupa onlusu. Burada diyor ki Aslında kulaklarını dışarıya kapatmışsın. Yani çok da umurunda değil kimin ne söylediği, kimin ne yaptığı, kimin hangi yolu gösterdiği, kimin sana tavsiyede bulunduğu. Dinleyen ama dinledikten sonra unutan bir karaktersin. Yani çok da umursamıyorsun. Benim doğrum en doğrusudur diyorsun sen de. Ve Asa Onlusu diyor ki aslında en iyi yaptığın şey de bu. Çünkü etrafında hakikaten art niyetli insanlar var. Yani bakın Asa dokuzlusu ve büyücü kartı. Yani sen tam bir zafere ulaşacaksın aslında ama birileri etrafında böyle sürekli seninle uğraşıyor. Ee, arkanda gibiler ama aslında arkanda değil karşındalar. Ee, ama şurada yaptığın gibi insanları kulaklarını kapatıp kendi doğrum, kendi en doğrusu deyip de yoluna bakarsan hakikaten Asa onlusu kartım diyor ki bir galibiyet, bir zafer seni bekliyor Nisan ayı içerisinde. İnsanları mümkün mertebe kırmadan ama e, kendi bildiğini yaparak yoluna bakabilirsin arkadaşım. Devam ediyorum akrepler. Kupa kralı, asılmış adam, kılıç yedilisi, para sekizlisi, savaş arabası, kupa dörtlüsü, para kraliçesi ve para dörtlüsü. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan sevgili akrepler. Şimdi arkadaşım burada bana daha çok maddiyatla alakalı verdi kartlar. Ee, uğraştığın konular var, çaldığın kapılar var, destek istediğin, yardım istediğin kişiler var. Şimdi burada diyor ki yardım istemişsin, belki hala bekliyorsun o kişiden yardım ama o kişi aslında yardımcı olamayacak bir insan. Yani sana bazı vaatler veriyor olabilir ama burada diyor ki nabzına göre şerbet veriyor, dikkat et. Yani aslında o kadar güçlü değil, aslında o kadar makam mevki sahibi değil. Mümkün mertebe dikkat et, kalbini ona bağlamamaya çalış. Sen hayatında birçok şeyi askıya almışsın. Yani aslında biraz da şu var, e, çabalamışsın, uğraşmışsın ama sanki şu videoyu izliyorsun ya şu andan itibaren çabalamak bir yana birazcık da sana söz veren kişilere güvenmişsin. E, güvendiğin için olacağını düşünüyorsun. Burada diyor ki e, bak bir seçim yapacaksın, bir yol ayrımına geleceksin. Bu yol ayrımı sana maddiyatla alakalı iki yol sunacak. Onunla alakalı yol ayrımı olacak. Ee, ama şuradaki kişiyle alakalı bir durum değil. Yani çok farklı, belki senin çabaların, belki senin emeklerin, belki de hiç ummadığın yerden açılacak bir kapı. Şimdi düşüneceksin çok fazla Nisan ayında, e, düşünüp tartacaksın. Burada diyor ki sana iki kapı vaat edilecek. Birisi açık, birisi kapalı. Şimdi kapalı olmasına rağmen sana vaatte bulunabilir buradaki kişi.
Doğru düşün, doğru tart. Sana vaatte bulunanın dediği kapıya yönelmektense senin garantici olan tavrın ortaya çıksın. Sana garanti veren kapıyı tercih etmeye çalış dedi. Ee, bunu yaparsan seçiminde doğru olacaksın ve artık dizginler senin eline geçecek Nisan ayında. Ve para sekizlisi bu konuda da bir başarı, bir zafer, aydınlık bir yolun olacağını söyledi arkadaşım. Devam ediyorum akrepler. Kılıç ası, kupa beşlisi, kupa altılısı, para beşlisi, para üçlüsü, kılıç üçlüsü, kılıç altılısı ve şu gelmek isteyen kartı da alacağım. Neymiş? Oo, çok güzel Azize. Şimdi sevgili Akrep Burcu'm, e, burada bakın uğraştığın bir şey var ama uğraştığın bir konu, bir ev alma olabilir, araba alma olabilir, bir işe girmek olabilir. Toplulukla, birkaç kişiyle beraber kafa yorduğun, düşündüğün, içinden çıkamadığın bir konu var. Şimdi burada diyor ki o konuyla alakalı aslında çoktan çözerdin de halledilmesi gereken bazı evraklar var. O evraklardan dolayı bu konu çözülememiş dedi. Ee, Kılıç altılısı bu konudan şöyle bir özgürleşmeye çalış, kendini özgürleştirmeye çalış. Halledilmesi gereken halledilecek zaten ama sen çok fazla düşündüğün zaman enerji olarak orayı kilitliyorsun ve dolayısıyla yol alamıyorsun. Şimdi Nisan ayı içerisinde e, sıkıntılı süreçlerin devam ediyor. Ama burada Azize kartı ve kupa dokuzlusu, e, kupa dokuzlusu ve Azize kartın diyor ki bir rahatlık gelecek sana. Konfor alanın genişleyecek, rahatlayacaksın. Şu içine attığın sıkıntıları, şu sıkıntılardan kendini azat edeceksin. Şimdi daha doğrusu burada bana verdiği enerji şu. Bir şeyler aslında sıkıntı ama hani çözülemeyecek bir sıkıntı değil. Şimdi burada diyor ki sen o kadar çok düşünüyorsun ki sen kafanda bunu çözülemeyecek hale getiriyorsun. Sen kafanda yolları zorlu yollar yapıyorsun. Aslında şuradaki dileğin her neyse, alım, satım, iş, her neyse o konuya istinaden zaten dileğin gerçekleşiyor. Hatta elle tutulur, gözle görülür bir yardım, bir destek de alabilirsin. Ama bu kadar fazla düşünürsen enerji olarak kendi kendini dibe çekersin dedi. Yani olumsuzu düşünmemeye çalışın arkadaşlar. Daha böyle mümkün mertebe olumlu olanı düşünmeye çalışın. Devam ediyorum akrepler.
Ee, para ikilisi, kılıç sekizlisi, şeytan, para kralı, kılıç dörtlüsü, asa ası, kupa ikilisi ve yıldız kartı. Evet, şimdi sevgili Akrep Burcu'm, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlar bakın çok güzel bir yolunuz var. Çok güzel bir yol, yol açılıyor size. Niyetiniz, isteğiniz hangi yöndeyse o yönde bir yol açılıyor. Şimdi şurada yıldız kartı diyor ki dileklerin, isteklerin var ve bu dileklerin bir kişiyle alakalı. Bir kişinin elini tutmak, yüzüne bakmak, gözüne bakmak, kavuşmak, özlemek ile alakalı. Şimdi kupa ikilisi bu konularda endişen var ama o endişelerini kenara bırak. Gereksiz bir endişe yaşıyorsun. Yıldız kartı artık dileklerin gerçekleşecek Nisan ayında. Nisan ayında bu konuyla alakalı, beklediğin kişiyle alakalı da bir zaferin var dedi. Şimdi bir galibiyet elde ediyorsun. Belki istediğine ulaşıyorsun. Lakin kılıç dörtlüsü ve şeytan kartı diyor ki sürekli geçmişi düşünme. Karşına o kişi geldiğinde sürekli geçmişi gündeme getirme. Sürekli geçmişi konuşma. Çünkü sana hiçbir fayda sağlamayacak. Sen hırslarının etkisi altında konuşmaya devam edersen sana hiçbir fayda sağlamayacak. Buradaki kişi sana gelirken hakikaten bazı şeyleri çözmek, çözüme ulaştırmak, sonuç odaklı, sonuç odaklı olarak geliyor. Sen de dileklerin zaten gelmesi yönünde olduğu için onun sonuç odaklı gelişine karşılık verirsen çok güzel bir şekilde hayatını dengeye oturtacaksın. Ama sürekli geçmişten bahsederken, bahsedersen, yaşadığın sıkıntılar, belki yaptığı yanlışlar, bunda, bunları gündeme getirirsen çözüm bulamazsın, hırslarının kurbanı olursun. Ve işte o zaman elin kolun bağlı olur. Mümkün mertebe dileğine kavuştuğun zaman geçmişi geçmişte bırak. Bunu yapman gerekiyor dedi. Ve bakalım akrepler, melek kartlarımın Nisan ayı için size yorumu nedir? Keşiş kartı. Sessizce meditasyon yapmak sana iyi gelecek. Ee, kendini keşfedeceksin Nisan ayında. Kendi doğrularını keşfedeceksin. Kendine zaman ayıracaksın dedi. Ve hayalci. İnandığın konularda bir sıçrama yaşayacaksın. Hayallerini takip et. Hayallerine istinaden beklenmedik fırsatlar çıkacak karşına dedi. Ve ateş beşlisi. Birbirine karşı rakip hedefler olabilir ve sen bu hedeflerin ortasında kalabilirsin Nisan ayında. Bazı detaylar gündeme gelebilir. Bu detaylar canını sıkabilir. Bir anlaşmazlık yaşayabilirsin. Ee, mümkün mertebe münakaşalardan ya da karşılıklı tartışmalardan uzak durmaya çalış dedi. Ve ateş ası diyor ki ilginç, çok ilginç, yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme var. Hayatını artık değiştiriyorsun. Yani iş bekleyen arkadaşım, hayatın artık değişiyor, istediğin ölçüde değişiyor dedi. Ve toprak sekizlisi.
Çok becerikli olduğun, belki de usta olduğun bir konuda ödüllendiriliyorsun. İşin ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğreneceksin. Ee, bir okul, bir kurum, e, dönmek istediğin bir okul olabilir bu. Ee, dönmek istediğin yere döneceksin. Bir başlangıç var. Eğitim, öğretim gibi bir kurumda bir başlangıç var senin için dedi. Ve toprak üçlüsü, yaratıcılığın gücü, üst kademede bir işin onaylanıyor. Artık sen de takım oyuncusu olacaksın dedi. Ve su dörtlüsü. Kaçırdığın fırsatları artık geride bırak. Onlara bakıp canını sıkma. Gözlerini yeni fırsatlara aç. Geçmiş geçmişte kalsın diyen ikinci kartım. Ve bırakmak kartı, bir dönem ya da bir durum bitti artık. Artık sen de ruhsal olarak bir dönüşüm içerisine giriyorsun Nisan ayında. E, hayatına devam ediyorsun ama geçmişin negatifliklerinden ya da negatif düşüncelerinden arınarak devam edeceksin dedi. Peki sevgili akrepler, periler kartımın size yorumu nedir? Buna bakalım. Tezahür dedi. Hayatımızda neyi tezahür ettirmek istediğiniz konusunda çok dürüst ve net olun. Kağıda yazın. Tezahür birinci adım. Yani arkadaşlar hani az önce dedim ya negatiflikleri çok düşünüyorsunuz diye. Burada diyor ki o negatiflikleri bir at. Sen neyin olmasını istiyorsun? Neyin tezahür etmesini istiyorsun? Bu senin dileğine, isteğine, arzuna bağlı. Bu senin ağzından çıkan kelimelere bağlı. Buna dikkat etmen gerekiyor dedi. Evet sevgili akrepler, kolektife bir açılımda lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Şifa olmasını diliyorum. Ee, emeğime karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.